Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı güzel akrepler için. Ay yükselen güneş burcu akrep olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin. Az önce açtım, bir teknik sorun oldu, tekrar kapattım. Yeniden şimdi tekrar açacağım. Şunu söyleyeyim. Güzel bir müjdeli haber alıyorsunuz. Bakın şöyle açarken gördüğünüz gibi güzel bir müjdeli haber sizi bekliyor. Beklediğiniz bir haber varsa yolda böyle bir göz aydınlığınız var. Ve güzel niyetlerimizi edelim. Tek ricam sizden desteğiniz, hak ediş lazım. Her şey ücretsiz. Abone, beğeni, yorum yapmak her şey ücretsiz. Bu benden gelen güzel enerjilerin faydalarını göreceksiniz. Onun için desteğinizi bekliyorum. Hak ediş lazım. Evet, şimdi şöyle güzelce odaklanalım. Neyse halimiz diye tekrar şöyle bir kaldıralım. Ben dediğim gibi açtıydım. Bir teknik nedenle birden yayın kesilmişti. Güzel kardeşlerim, bakın çok nazar alıyorsunuz. Gerçekten çok nazar alıyorsunuz. Bakın ilk açtığımda şu yol tıkalıydı. Belki her şeyde bir sebep vardır. Şimdi bu yollar açıldı. Hatta şeyler de nasıl diyeyim, alternatifler de çoğaldı. Açılmayla birlikte alternatifler de çoğaldı. Ben hatta ilk açtığımda ne dedim? Kafanızda böyle bir unutamadığınız bir şey mi var? Böyle bir aşk mı var? Ama bundan güzel müjdeli haberler var. Şurada bakın kanatlı bir melek. Size dua eden, her zaman yanınızda olan, maneviyatı yüksek olan birisi hep sizinle birlikte, hep dualarla birlikte ve bir olayda böyle gerçekten çok mutlu olacaksınız, bir araya geleceksiniz. Şurada bakın H harfli birisi size gerçekten çok uğurlu geliyor. İsminde, soy isminde H harfi olan bir insanın belki kurum da olabilir. Çok size gerçekten uğurlu geldiğini söylüyorum. Bir de birisi var, nasıl diyeyim, ay gidiyor ama gitse de böyle size güzel dönüşlerle, sürprizlerle gelecek. Bu kişinin de uğurları var. T ve J harflerinin yanında bir anahtar var. Bence sanki bir araba olabilir ya da bir kurumla ilgili bir araba, yani kurumla ilgili bir anahtar olabilir. Şimdi topladım güzellikler. Evet, sıkıntılarınız yok. Gayet etrafınız aynı şeyli, aydınlıklı. Sadece nazardan bazı şeyler, konular sizi kitlemiş durumda. Yoksa böyle kutlamalarınız var. Bakın bir dostunuzla birlikte görüşeceksiniz, onu alacaksınız karşısına. Hatta belki sizden birisi özür mü dileyecek ya da siz mi o yola başvuracaksınız? Şu iki kişiden birisi, sanki birisi hani affet beni, ben bazı yanlışlar yaptım, hatalar yaptım, yanlış yaptığımı anladım, gel yolun yakında. Ama bu hem söylenecek hem de bakın bir güzel coşkuyla birlikte, yani sizin değerler gerçekten bilinecek güzellikler. Çok güzel, sanki böyle Bir parti gibi bakın şurada görüyor musunuz kanatlı meleği? Çok güzel bir maneviyattan, güzel bir yerlerden dualar alıyorsunuz. Ya yaptığınız bir ibadetler mi, şeyler mi ya da size anne vasfı gibi birisinin duaları mı, büyüklerin duaları mı? Şuradan da güzel bir hayvan figürleri var. Böyle sanki bir böyle hem böyle sanki böyle büyük bir hani hayvanlar oldu, hayvanat bahçesi gibi ya da bir köy tarzı bir yer, kasaba gibi bir şey, bir yerlerde böyle sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Böyle çok güzel kutlama, coşku olacak. Şurada da çok güzel cazibeli bir bayan, alımlı bir bayan. Bu sizseniz kendinizi alın. Değilse sanki bu böyle bir merasime götürülüyor. Bakın yanında da tuvalet giymiş bir bayan. Dediğim gibi kişiler hani erkek bayan yani fark etmez, kendinize olan alın. İsminde soy isminde T, T, L, J, H harfleri size gerçekten çok uğurlu gelecek. Eğer sizin isminizde bunlar varsa bir işleriniz daha hızlı olacak. Bakın bir rakama bir yakında çok bir vakte kadar dediğim gibi bakın H harfi, T harfi, L, J harfleriyle ilgili çok güzel bir gelişmeler olacak. Büyük bir kutlamalar olacak. Sanki böyle söz, nişan ya da parti, doğum günü gibi yani ama ben burada daha böyle büyük kapsamlı bir şeyler görüyorum. Çok güzel özürler dileniyor. Sizin dostluğunuzun değeri biliniyor. Siz de karşı tarafa hani aynı şekilde gidiyorsunuz. Burada böyle mutluluktan ayakları yerden kesilen kişileri görüyorum, insanları görüyorum, mutlulukları görüyorum. Çok güzel gördüm ben akrepleri. Çok da güzel. Bakın zaten göz aydınlığınız da var. Dediğim gibi istekleriniz artık maddi ve manevi olarak size geliyor güzellikler. Şurada da bir yerde de düşünüyorsunuz. Gideyim mi, kalayım mı? Bakın sırtınızı dönmüşsünüz. Ama size de böyle bakın gitme kal der gibi bekleyen birisi var. Arkanızda size, çünkü size değer veren birisi var. Değer veren birisi ya da birileri de var. Burada bakın siz kendinizi karartmışsınız. Bazı yönlerden çok böyle şey etmişsiniz. Küstüğünüz noktalar olmuş. Kırgınlıklarınız olmuş kişilere, insanlara, çevreye bazı konularda. Fakat size de böyle gitme kal, bizimle kal diye bekleyen kişiler var. Dönmeyin. Hani böyle aile içinden ya da meclisinden bir şekilde dönmeyin derim. Şurada da at, bakın görüyor musunuz? Çok güzel bir at. Muradınızın yani çok güzel zirvede olduğu, zaten fincanın içiyle tabaktakiler çok güzel bir şekilde birbirini destekliyor güzel kardeşlerim. Yunus balıklarını görüyor musunuz? Kısmetlerinizin çok bol olduğu, isteklerinizin gayet güzel olduğu bir dönemdesiniz.
Şöylece baktığımızda da gerçekten bir dünya gibi de bazı konularda da kendinizi kapatıyorsunuz. Gerçekten o kadar ağzınızda ketum ki bazı şeyleri de içinizde saklıyorsunuz. Uğurlu şeylerinizi, uğurlu günlerinizi, sayılarınızı bekliyorsunuz bir şeyin oluşması için. Her şeyi böyle kendinizde saklıyorsunuz güzellikler, güzel kardeşlerim. Şurada da aynı şekilde bakın böyle güçlü. Etrafınızda böyle sizi etkileyen, ya siz çok güçlüsünüz, çevrenize o kadar desteğiniz oluyor ya da sizi etkileyen böyle baba figürü olabilir, ya amca, dayı gibi bir figürler olabilir. Onun gölgesi size gerçekten çok iyi geliyor. Onun hani size çok çok faydaları oluyor. Şurada da bakın aynı şekilde bakın sırtında böyle bir bayan var. Üstünde bir şey almış, bir hediye paketi gibi geliyor yani ve devamı da var. Güzel bir şeyler olacak. Gerçekten hediyeleşmeler, böyle paylaşımlar, değişik ortamlar olacak. Bu da gerçekten sizi çok keyiflendirecek güzellikler. Hep birlikte böyle bir alana doğru, bir yere doğru herkes el birliğiyle gidecek ve herkesin elinde de bir hediye. Hediyeleşmeler var. Çok güzel yani. Umarım her şey daha da iyi olur güzellikler. Güzel gördüm. Kafanızda sadece bazı şeyleri çok böyle hani nasıl diyeyim net olsa da hani bazı kişiler sizin için gerçekten bir şey gibi hani kahraman gibi sizde. Evet öyle görüyorum. Bazı insanları, bazı kişileri kahraman niteliğinde en başa getirtiyorsunuz. O kişilerden de kolay kolay vazgeçemiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Ya hep o olacak ya hep onlar olacak ya da başkası olmayacak diye öyle bir şeyinizi de görüyorum, saplantınızı da görüyorum. Bunlar hani şöyle bir şey, bazen artı da getirir, bazen getirmeye de bilir yani güzellikler. Bir de bir yere gitmek, bir yolunuz var yakın zamanda gidip gitmeme arasında karar veremiyorsunuz. Gitsem mi gitmesem mi diye kafa karışıklığınız var. Onun için de zaten yolunuz tam olarak da açılmamış. Sizin kararınızın tam vermesi lazım güzellikler. Evet, bugünlük de bu kadar. Evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.